Adıyaman Belediyesi olarak şu an Filamingo yolunda altyapı çalışmalarımızı tamamladığımız şeritten asfalt serim çalışmalarına başladık. Bu yolda içme suları, yağmur suyu, kanalizasyon, elektrik, doğalgaz, bütün altyapıları yeniledik ve yenilediğimiz bu alanda şu anda asfalt serim çalışmalarını yaparak yolu kullanan tüm sürücülerimiz için, hemşehrilerimiz için güvenli, huzurlu, güzel bir üst yapıya kavuşturmuş olacağız. Adıyaman'ın dört bir yanında yoğun bir asfalt serim çalışması var. Artık yavaş yavaş yollarımızın standartlarını arttırarak şehrimizde yaşayan tüm hemşehrilerimiz için güvenli, huzurlu bir ulaşımı sağlamış olacağız. Adıyaman Belediyesi çalışıyor, bütün ekiplerimiz çalışıyor. Günün yirmi dört saatinde işimizin başında halkımızın yanındayız. Adıyaman Belediyesi halkın belediyesidir. Halkı için çalışıyor, halkı için ter döküyor, halkı için çalışmaktan da büyük bir mutluluk duyuyor. Filamingo yolu şehrimize hayırlı olsun, Adıyaman'ımıza hayırlı olsun diyorum.
Sağ ol, sağ ol, teşekkürler.